Evet, yayında bir sıkıntı oldu herhalde. Ee, tekrar bu yüzden bağlandık. Evet, gelen e, katılımcılarımızı da bekliyorum. E, bu arada da düzenlemeleri yapıyorum. Evet. E, aslında belki e, bu noktada mükemmelliyetçilik e, evde geçirdiğimiz bu sürede ve bizim e, özellikle özel yetenekli öğrencilerin hayatını en çok etkileyen e, motivasyon ve mükemmelliyetçiliğe değinmeye çalıştım. E, ve mükemmelliyetçiliğin hayatımızı ne kadar, özellikle sağlıksız olan mükemmelliyetçiliğin, öğrencilerimizin ve bizlerin hayatını ne kadar olumsuz etkilediğini, e, akademik yaşamlarını ne kadar olumsuz etkileyeceklerinin e, altını çizmek istedim ve bununla ilgili e, özellikle evde geçirdiğimiz bu sürede bizler onlara nasıl yardımcı olabiliriz? E, bu noktalara değinmeye çalıştım. E, çünkü gerçekten birlikte geçirdiğimiz e, belki hiç olmayacağımız kadar uzun bir süreye sahibiz şu anda. E, tabii ki e, onların da farklı programları, onların da farklı işleri var, e, sizlerin de var ama e, bu noktada çözülmesi bazı problemlerin ya da e, anlaşılması gereken, tan- e, çocuklarımızın kişiliğini tanımamız gereken e, elimizde de çok geniş bir vakit var. E, en iyi şekilde bunu da değerlendirmeliyiz. Özellikle içsel motivasyon kaynaklarının e, bulunması, onları nelerin e, motive ettiğinin bulunması. Bir diğeri de gerçekten varsa e, bu sağlıksız e, mükemmelliyetçilik, sürekli erteleme, kaygı duyma, başarısız olma, e, bunların e, hepsinin e, önüne geçilmesi için bizim inanılmaz bir fırsat gerçekten. Ama önce e, özellikle mükemmelliyetçilikte çok yüksek e, beklentiyi ve başarıyı, e, onların üzerinden o baskıyı almamız gerekiyor. Çünkü özel yetenekli öğrenciler siz e, belki hissettirmediğinizi düşünseniz de çok ciddi anlamda aslında